Herkese selam kurabiyelerim. Ee, biliyorsunuz ki iki gün önce çektiğim bir video vardı. Slime videosu gelecek diye. Ya arkadaşlar, maalesef o videoyu o gün çekemedim çünkü müsait değildim. Slime'ı da sizlerle yapamadım. Biliyorsunuz ki böyle bir slime videosu yap yapamadım. <laughs> İşte geçen günkü videoda yapamamıştım. Bir şey yani çekememiştim. Neden bu kız çekmedi böyle bir şeyler demeyin lütfen. İşte arkadaşlar. Şimdi birazcık geciktim işte dediğim gibi. Şimdi o yüzden üç güne kaldı. Evet arkadaşlar, şimdi bir deneyeceğim slime nasıl olmuş. Bu arada yapılışını da göstereceğim zaten, yorumlarda yazabilirim. Belki şimdi burada da söyleyebilirim videoda. Şimdi alalım bakalım. Arkadaşlar bu nedir? Vay canına. Arkadaşlar çok güzel. No re mi no re mi no re mi re. Bence gayet iyi bir slime olmuş. Şuna bakar mısınız? Elimden direkt içine gidiyor. Keşke bir tane bir sabitlese bir sabitleyebilseydim şunu. Arkadaşlar bir dakika, şunu sabitleyip geleceğim. Evet. Şimdi sabitledim kamerayı. İki elimle oynamayı deneyeceğim. Ya sabitledim ama yani düşer bu şimdi. Neyse birazcık oynayalım. Wow arkadaşlar gayet iyi. Ee, eliniz sabun oluyor yani elinizi yıkarken sabun falan kullanmanıza gerekmez. Tabii ki de şaka yapıyorum arkadaşlar. İyi gözükmüyor zaten kamera. Ha. Bence gayet iyi bir slime olmuş. Ben gayet beğendim. Nasıl yapıldığını da söyleyeyim şimdi, yorumlarla uğraşmayayım. Nasıl mı yapılıyor arkadaşlar? İlk öncelikle bir tabağa, yani kase de olabilir yani ki evet bir kaseye bayağı bir sabun sıkıyorsunuz. Sıktıktan sonra birazcık diş macunu ekliyorsunuz. Sonra karıştırıyorsunuz, karıştırıyorsunuz, karıştırıyorsunuz. Sonra birazcık minnacık tuz ekleyip bir tane de birazcık daha diş macunu ekliyorsunuz. Sonra karıştırıp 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 buzluğa atıyorsunuz. O akşama kadar durması lazım. üç saat ama yani.
Kızım sessiz şey yapsana ya.
Evet. Böyle bir slime. Buzlukta siz yine de çok bekletin. Yani bu üç saatte olmayan bir şey. Ben hatta yarından bile bekledim. Bayağı bir bekledim. Ben bunu dün yapmıştım bu slime'ı.
Fransız mı bu?
Kuzenime de yaptık. O da belki videosunu atabilir.
Fransızlar kibar mı?
Ve arkadaşlar gayet güzel bir slime. Şimdi ben bunu oynayacağım ve yapılışını da söyledim zaten. Dediğim gibi ee, böyle çok bekletin onun buzdolabında yani. Yarın olana kadar mesela üç gündür iki gündür falan işte. O zamana kadar bekletin arkadaşlar. Ben şimdi bununla oynayacağım. Sizleri çok çok ama çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı, yorumları doldurmayı unutmayın. Sizleri çok çok ama çok seviyoruz. Bay bay.
Yani.